Her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır derler. Ama bu kadınlar hiçbir erkeğin arkasında kalmayacak kadar güçlü. Onlar dünya mitolojilerinden seçtiğimiz en güzel, en kıskanç, iyi ya da kötü, her şeyin eni on tanrıça. İskandinav mitolojisinde hem savaş ve ölümün hem de güzellik ve doğurganlığın sembolüdür tanrıça Freya. Büyüleyici güzellikte olduğu, dolu dolu yaşamak için cinselliğine hiçbir kısıtlama koymadığı söylenir. Freya için tam bir parti kızı denmesi ya da Loki'nin onun herkesle yatıp kalktığını söylemesi bile önemsenmez. Kadınlar hamile kalabilmek için dua ederler ona. Kadınların cinselliğini ve duygusallığını kontrol eden, cinsellikten haz almalarını sağlayan odur. Aslında o yeni bir hayat bahşedebilmek için arzunun başlangıcını sağlayandır. Diğer taraftan da savaş tanrıçasıdır. Ragnarok Savaşı'na hazırlanmak için baş tanrı Odin'in ölen elit savaşçıları kabul ettiği Valhalla gibi, Freya da ölen savaşçılar arasından kendi askerlerini seçip yine Asgard'da bulunan Sessrumnir'i alır. O da tıpkı Odin gibi beklenen kıyamet savaşı için kendi ordusunu oluşturur. Bu savaşı bekler. Çünkü o Völva yani geleceği gören bir kahindir. Gerçekleşecek olayları değiştirmeye, düşmanlarını kıyametlerine sürüklemeye ya da dostlarını bekleyen hazin sonlardan kurtarmaya çalışır. Bu arada İskandinav mitolojisine ilgi duyuyorsanız Valhalla Nedir adlı videomuzu da izlemenizi öneririz. Yazılı kaynaklara göre ilk savaş ve aşk tanrıçası Sümerli İnanna'dır. Venüs yani sabah yıldızı olarak savaşı, akşam yıldızı olarak aşkı sembolize eder. Kusursuz kadın vücudu, güzelliği ve şehvetiyle en üstün tanrılardan Enlil'e bile istediklerini yaptırabilmiştir. Bu cilveli işveli tanrıçanın krallardan bahçıvanlara çok sayıda sevgilisi olmuş. Ama sevgililerini öldürmekle ünlüymüş. Hatta sırf bu huyundan korkup aşkını reddeden efsane kral Gılgameş'in üzerine göğün boğasını bile salmış. Fakat başka biri, Kral Dumuzi bir şekilde İnanna'yı evlenmeye ikna etmiş. Normal bir kral olmaktan çıkıp çoban tanrısı olmuş. Artık İnanna her yıl bir defa baharın başlangıcında yeryüzüne inip kocası Dumuzi ile kutsal ilişkiye girdiği için doğa yeniden canlanıp ürünler bollaşır, ülkeye bereket gelir olmuş. Ki bugün Nevruz'un kökeni de aslında bu olaydır. Bu şehvet tanrıçasının evliliği üzerine Sümerli ozanlar, bazıları açık saçık olan yüzlerce şiiri çalgılar eşliğinde ilahivari söyleyip dinin önemli bir töresi haline getirmişler. Hatta Sümer'in saygın ve güzel kadınları tapınaklarda İnanna adına ayinler yapıp inançlılarla cinsel ilişkiye bile girerlermiş.
Antik Pers mitolojisinde su tanrıçası Ahurani, gölleri, nehirleri, yağmuru, o suyun tüm güzelliğini temsil eder ve tüm sular onun evidir. Denize ve diğer sulara göz kulak olur ve ona dua eden, onurlandıran herkese sağlık, refah, şans ve bereket getirir. Durgun suyu izler, yağmuru kontrol eder. Zerdüşt dininin kutsal metinleri Avesta'nın bazı yorumlarında çoğullaştırılmış görülse de aslında popüler olarak yalnız bir ilahi figürdür. Persler refah arayışındayken özellikle de iyi bir hasat mevsimi için Ahurani'ye döndüler ve onuruna düzenledikleri ritüellerde sıklıkla su libasyonlarını kullandılar. Toprağa yağmurla bereket getiren de, kadınların hamile kalmasına yardımcı olan da odur. Yaratılışın ve iyiliğin tanrısı baş tanrı Ahura Mazda'nın kızıdır ki Ahurani ismi Ahura'ya ait olan anlamına gelir. Athena, Yunan tanrıları Zeus'un kızıdır. Panteon'daki bu sert kadın, akıl, sanat ve savaş tanrıçasıdır. Tabi savaş derken savaş tanrısı Ares gibi tarzı kan ve dehşet değil. O akıl gücüne dayalı erdemli savaşı simgeler ve hiç savaş kaybetmez. Kehanet üzerine sıra dışı şekilde babası Zeus'un başından tepeden tırnağa silahlı şekilde doğmuş. Poseidon'a karşı kazandığı yarışmayla da adını verdiği Atina şehrinin koruyucusu olmuştu. Ayrıca güzelliğiyle birçok tanrı, Titan ve dev Athena ile birlikte olmak istemiş ama tanrıça tüm bu teklifleri reddetmiştir. Hatta kendisine yeni bir silah yapması için demirci tanrı Hephaistos'tan yardım istediğinde bunun karşılığında Athena'ya ahlaksız bir teklifte bulunmuş. Kabul etmeyince tecavüz etmeye bile yeltenmiş. Tabi başaramamış. Onunla ilgili anlatılardan belki de en önemlisi Medusa'yı öldürtmesidir. Athena Perseus'a Medusa'yı öldürme görevini vermiş. O da bunu başarıp bağlılığını göstermek için kellesini Athena'ya getirmiş. İşte Athena'nın Aegis adlı kalkanında Medusa'nın kesik başının olma nedeni bu. Medusa'ya bakanın taşa dönüşmesi, kalkanın da artık bu özelliğe kavuşması en güçlü orduların bile Athena'nın önünde yerle bir olmasını sağlamış. Antik Mısır'da ilk yazılı metinler tanrıça Isis'ten bahseder. Bereket, evlilik ve büyü tanrıçası olarak diğer tanrıların aksine hemen hemen bütün Mısırlılar tarafından tapınılan tek tanrıçadır. Nil Nehri'nin simgesi tanrı Osiris'in kardeşi, aynı zamanda karısıdır. Mısır halklarını bereketlemiş, firavunların gücünün kaynağı, kutsal annesi ve koruyucusu olmuştur. Bilgeliğinin yanı sıra Ra'yı bile geçip en güçlü büyücü olduğu söylenir. Efsaneye göre Ra'nın büyük güçlerine sahip olmak isteyip ona bir tuzak kurmuş. Hazırladığı iksirle ortaya çıkardığı yılanı önce bir oka çevirip Ra'nın geçeceği yola saklamış.
Ra yoldan geçerken ok yılana dönüşüp onu ısırarak zehirlemiş. Zehirde öyle güçlü bir büyü varmış ki Ra dahil hiçbir tanrı şifa bulamamış. Sonunda Isis gelip sırları karşılığında onu iyileştirebileceğini teklif ettiğinde önce razı olmasa da mecbur kalıp kabul etmiş. Böylece Isis tanrıçaların ve tanrıların en kuvvetlisi olmuş. Isis'le ilgili en popüler anlatılardan biri de önce kardeşi sonra kocası olan Osiris'i hayata döndürme olayıdır. Tahta geçmeyi arzulayan kardeşleri kötü tanrı Set, Osiris'i yok etmek için bir komplo hazırlar. Neftis'e Isis kılığına girip Osiris'le yatmasını söyler ve bunu başardıklarında Neftis Anubis'e hamile kalır. Bunun bir kumpas olduğunu bilmediği için ihanetinin bedeli olarak Osiris cezalandırılır. Set Osiris'i öldürüp on dört parçaya ayırır ve dünyanın farklı yerlerine savurur. Fakat tabii ki Isis bu parçaları bulur, birleştirir ve sihirle Osiris'i tekrar canlandırır. Kuzey Pasifik'teki Hawaii adalarında ateş, dans ve volkan tanrıçasıdır. Püsküren lavların sebebi ateşin ve yıkımın sembolüdür. Doğum tanrıçası Humea'nın kızı Pele, şekil değiştirebilen büyüleyici güzellikte bir kadın olarak tasvir edilir. Onunla ilgili anlatılan hikayeler dram ve romantizmle dolu. Birçok aşığı olmuş ama pek azı hayatta kalabilmiştir. Çünkü sinirlendiğinde lavlara boğup şekilsiz taşlara dönüştürmüş aşıklarını. Hawaii volkanlarının eteklerinde duran taşların Pele'nin aşıkları olduğuna inanılır. Gönderdiği lavlar her şeyi yok edebildiği gibi yine her şeyi yeni bir şekilde baştan yaratma gücüne de sahiptir. Bugün hala Puna, Kau ve Kona bölgelerinde bulunan pek çok kayanın Pele'nin cezalandırdığı insanlara ait olduğuna inanılır. Geçmişe ait birçok Hawaii tanrısı unutulmuşsa da Pele inancı hala yaşar. Antik Yunanistan evlilik ve doğum tanrıçası Hera, Zeus'un karısı ve Olimpos tanrılarının kraliçesidir. Karısı derken aslında Zeus ve Hera ikisi de Kronos'un çocukları, kardeşler. Ama Zeus bu. Hera'yı kandırıp ona tecavüz etmeye çalışır. Hera güçlüdür, direnir. Ama çaresiz kalınca bunu evlenmek şartıyla kabul eder. Bu zoraki evlilik Zeus'un çapkınlıkları ve kavgalarla dolu. Ama insanlar bu evliliği kutsamış. Kutsal düğün Yunan efsanelerinde en çok yer alan motif olmuş. Hera dolgun vücutlu genç ve güzel bir kadın olarak tasvir edilir. Ama güzelliğinin yanında sinsi ve tehlikelidir de. Özellikle Zeus'un çapkınlıklarına engel olmaya çalışırken ortalığı birbirine katar. Zeus bile korkar bazen. Ama olur da mani olmayı başaramazsa Zeus'un beraber olduğu kadınlara ve onlardan olma çocuklara hayatı zindan eder. Ölene kadar peşlerini bırakmaz.
Bunun en güzel örneği Alkmena'nın Zeus'tan doğurduğu Herkül'e yaptıklarıdır. Hera'nın kıskançlığıyla ilgili en önemli anlatıysa düzenlenen bir güzellik yarışmasında Truvalı yakışıklı Prens Paris birinci olarak Hera'yı değil Afrodit'i seçtiğinde hayatının hatasını yapmış olur. Artık ona ve tüm Truvalılara kin gütmeye başlayıp sonra Büyük Truva Savaşı'nda entrikalarıyla Truvalıların yenilmesine, Hektor'un da ölmesine sebep olur. Japon ulusal dini Şintoizm'de güneş tanrıçasıdır Amaterasu. Yaratıcı tanrı Izanagi'nin sol gözünden doğmuş ve doğduğunda o kadar parlak ve göz alıcıymış ki ailesi onu hüküm sürdüğü tanrısal basamağa göndermiş. Gökyüzü cennet düzlüğünün efendisi olmuş. Fakat sonraları abisi fırtına tanrısı Susano dünyada kaos çıkardığında onunla savaşmış. Düşmanının kılıcını kırmayı başarmışsa da tahtı ele geçirilip yoldaşları öldürülünce kendini bir mağaraya kapatarak dünyanın karanlığa bürünmesine sebep olmuş. Şeytanlar bunu fırsat bilerek dünyaya hükmetmişler. Diğer tanrılar Amaterasu'ya dışarı çıkması için yalvarmışsa da ikna etmeyi başaramamışlar. Sonunda Uzume tarafından kandırılarak dışarı çıkmış ve dünya tekrar aydınlığa kavuşmuş. Amaterasu Şintoizm'de öyle önemli ki o birbirine eşit güçteki tanrıların üstünde olan tek tanrıdır. Japon İmparatorluk ailesinin soy ağacının başlangıcı olduğuna inanılır. Hatta Amaterasu'nun sembolü olan doğan güneş bugün hala Japon bayrağının ana temasıdır. Hinduizm'deki en önemli tanrılardan biri olan Parvati, doğurganlık, güzellik ve aşkın tanrıçasıdır. O evrendeki dişil enerjidir. Yüzden fazla enkarnasyonu bulunur. Tüm evrenin, yaşamın koruyucusu, yok edicisi ve yenileyicisi olan tanrı Shiva'nın karısı, fil kafalı tanrı Ganesha'nın annesidir. Sarasvati ve Lakshmi ile birlikte Hindu inancındaki kutsal üçlemeyi oluştururlar. Efsaneler Lord Shiva'nın ilk karısı intihar ettikten sonra Parvati'nin onu bir mağaradaki inzivasında nasıl baştan çıkardığını ve ona yeniden dünya ile ilgilenmesi için ilham verdiğini anlatır. Shiva'nın kalbini kazanmak ve vücudunun fiziksel ihtiyaçlarına hakim olmak için kullandığı özel yöntemlerden sağlamıştır aslında güçlerini. Özellikle evli kadınlar kocalarına sağlık ve uzun yaşam dilemek için dua ederler ona. Bu Hinduizm'deki eski bir gelenektir. Tatar ve Altay dahil Türk mitolojilerindeki deniz tanrıçasıdır Ak ana. Dünyada henüz hiçbir şey yaratılmamışken, yalnızca uçsuz bucaksız su varken sonsuz sulardan çıkarak Ülgen'e yaratma ilhamını verip tekrar sulara dalmıştır. Her varlığa can ve ruh veren, yaşam döngüsünü başlatan tanrıça, efsane okyanusu Akdeniz'de yaşar.
Yaşam ve bereketi kadar güzelliği ve gücü de dillere destandır. Genellikle başında gücü simgeleyen ve taca benzeyen zarif boynuzlarıyla, hatta deniz kızı gibi uzun mavi renkli bir balık kuyruğuyla betimlense de, Altaylara göre yeryüzüne karanlık çöktüğünde göklerden inen saf mavi ışıktan oluşur bedeni. Bazı söylencelerde geyik şekline girerek su yüzüne çıktığı, Göktürklerin atasıyla evlendiği söylenir.